Masterchef Türkiye'de dokunulmazlık oyunu sonrasında potaya giden isim belli oldu.
Detaylar birazdan videomuzda. Arkadaşlar, Masterchef ile ilgili içeriklerin devamı için kanala abone olarak ve bildirim zilini açarak bize destek olabilirsiniz.
Haftanın ilk takım oyununda konsept İtalyan mutfağıydı. Mavi takım düelloyu kazandığı için yemeklere çalışma fırsatı buldu. Bunu avantajı çeviren maviler oyunu kazanmayı bildi. İkinci turda ise şef takibi vardı. Mehmet Şef'in surf and turf tabağını yapmaya çalışan Kaan elini kesti ancak zor da olsa oyuna devam edebildi. Podyuma 3 yarışmacı çağrıldı. Bu isimler arasından Emre dokunulmaz oldu. Takım oylaması sonrasında ise Semih'le Onur birbirine girdi. Semih Onur'a boş yapma deyince Onur çok sinirlendi ve karşılık verdi. Yarışmacılar araya girdi. Semih sandalyeleri tekmeledi. Bakalım yarınki oyunda bu yarışmacılara bir ceza getirecek mi? Peki sizce kim haklı? Semih mi Onur mu? Videonun altına yorumlarınızı bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Peki sizce bu pota sonucunda elenen isim kim olur? Videonun altına yorumlarınızı bırakmayı unutmayın arkadaşlar.
Masterchef ile ilgili içerikleri beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın.